Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir kuyusunda yetmiş tane kafiri, bunun içerisinde Ebu Cehil de var, o da olmak üzere hepsini bir kuyunun içerisine attı. Kuyunun başında durdu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve seslendi. Dedi ki ey Mekke müşrikleri, ey Ebu Cehil, ey Utbe, ey Şeybe, ey Velid, ey Ukbe, siz Allah'ın peygamberine verdiği sözü, vaadi gördünüz mü? Nasıl yerine getirdi? Ben gördüm. Siz gördünüz mü? Dedi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ömer yanına yaklaşıverdi Bedir'de. O kuyunun başında. Cehennemlik adamlar bunlar. Biz oraya cehennem kuyusu diyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaştı. Ya Resulallah, anam babam tatlı canım sana feda olsun. Bu Ebu Cehiller, Utbeler, Şeybeler, din düşmanları. Yani şu leşler, leşler. Seni duyuyorlar mı ya Resulallah deyince, ya Ömer dedi, vallahi sizden daha iyi duyuyorlar. Fakat cevap veremiyorlar onlar dedi. Ebu Cehil duyuyor da bir Müslüman gitti, anne babası Ahmet olan, Hasan olan, Hüseyin olan, Abdullah olan babasına anasına selam verdiği zaman, bir Fatiha okuduğu zaman duymaz mı? Görmez mi? Biz irtibatımız ölülerimizle kesik değildir. Bizden ayrılan cesettir. Ruhlarımız her zaman diridir. Çünkü niye? Ruh Allah'ın emriyledir. Aziz kardeşim, cesedin ölür, senin ruhun ölmez, ölmez. Cesedinden sadece ayrılmış olur. Ve nefaktu fihi min ruhi. Biz insana neyi üfledik? Ruhumuzdan üfledik. Allah kendi ruhundan üflemiş mi? E Allah ebedi değil mi? Allah ebedidir. Allah ezelidir. Allah ebedi. Allah fani olmaz. Allah bakidir. Kendi ruhundan üflemiş. Ölen kim? Ölen senin cesedindir. Başka bir şey değil. O yüzden ölülerimizle bizim irtibatımız kesik değil yani o manada. Gidip de onlara bir Fatiha okuduğunuz zaman, onların mezarın başında durduğunuz zaman kesinlikle biliniz ki sizi duyuyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ayak seslerinizi bile işitirler diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ama şimdi yeni bir nesil çıkmış biliyorsunuz. Bizimle ölülerimiz arasında hiçbir irtibatın olmadığını, onlara Yasin okursak hiçbir faydasının olmadığını, birçok şeyleri ne yapıyorlar? Söyleyebiliyorlar. Bunlara da itibar etmeyiniz. Hasan emmi diyor ki ben buradan da Fatiha okuyorum. Ağrı'ya gider mi? E Ağrı'ya da gider, Elazığ'a da gider, Diyarbakır'a da gider, İstanbul'a da gider, Mekke'ye de gider, Medine'ye de gider. Gitmez mi? Gider. Annen isterse nerede vefat etmiş olursa olsun, baban nerede vefat etmişse, orada nerede bulunuyorsa bulunsun, ona Fatiha gider mi? E, eyvallah gider ama şöyle gider. Şimdi siz bir dostunuzun, bir kardeşinizin, bir annenizin, bir babanızın bayramını tebrik ederken veyahut da onun hal ve hatırını sorarken telefonla sormanız mı daha güzeldir, yoksa annenizin yanına gidip ziyaret etmeniz mi daha güzeldir? İşte mezarının başına gitmek aynen annenizle yüz yüze, babanızla yüz yüze, dostlarınızla yüz yüze gelmek gibidir. Ama buradan okursan olur, olmaz değil ama telefonla konuşmuş gibi olursunuz. Ne kadar muhabbet içerir artık gerisini siz düşünün yani. Arada böyle bir kıyas yapın diye söylüyorum sizlere.